Hadi iyi akşamlar beyler.
Allah kabul etsin. Heh. Hocam bir sorun var.
Soracağım.
Hocam uçaktan düşen birinin hükmü nedir hocam?
Hı. Yani uçak düştüğünde diyorsun yani.
Yok hocam, onu kastetmiyorum. Uçağın düşmesini biliyorum. Ben uçak giderken uçaktan birinin düşmesini kastediyorum.
Yani uçaktan atlayan mı diyorsun?
Düşen diyorum hocam.
Ya iyi de Hicabi o nasıl olacak anlamadım ki.
Bilmiyorum ki hocam.
Bilmediğin soruyu niye soruyorsun evladım?
Çok merak ettim hocam ondan.
Vallahi Hicabi ben de bir insan uçaktan nasıl düşer onu merak ettim şimdi yani.
Şöyle hocam, uçak giderken Allah korusun.
Hı.
Uçağın kapısı kırılır, camı kırılır. Acemi bir hostes kapıyı açıp böyle hani çöpleri dökerken rüzgar alır götürür hostesi düşer. Öyle hocam.
Ha, onu diyorsun.
Evet hocam.
Vallahi onun hükmü şudur Hicabi. Yaz. Şimdi uçaktan düşen hostes aşağı inene kadar attığı takla sayısı boyunca sevap kazanır. Ayrıca aşağı indiği süre zarfında da günahları silinir. Yazdın mı sen onu?
Yazdım hocam.
Aferin Hicabi.
Hocam amma da yaptınız ha. Öyle şey mi olur? Yapmayın. Hangi fıkıh kitabında yazıyor bu söyledikleriniz?
Ya Erol Efendi, sen Hicabi'nin sorduğu soruyu duydun mu?
Evet hocam, duydum hepsini. Niye ki?
Ya o duyduğun soruya inanıyorsun da benim verdiğim cevaba niye inanmıyorsun? Ben de onu anlamadım şimdi.
Ya gördün mü Erol Efendi?
Hocam Allah razı olsun, ben yazdım.
Sağ ol Hicabi, senden de razı olsun. Hadi iyi geceler.
Hayırlı geceler.
İyi geceler hocam.
Efendim Şevket.
Kardeşim gözünü seveyim kurtar beni buradan ya.
Ulan yine nasıl bir belanın içindesin sen ya? Tamam bekle, geliyorum. Of Şevket, of!
Eğer arkadaşı gelip parasını ödemezse alın atın bunu denize. Gece balıkları güldürsün.
Hah. Abicim bahsettiğim arkadaş bu.
Ulan cami hocası mı çağırdın? Deniyor. Tövbe tövbe ya.
Mevzu ne? Niye dövdünüz adamı?
Bir kumar borcu mevzusu var da hoca hazretleri. Ona istinaden şöyle bir silkeledik ama üstünden hiçbir şey dökülmedi.
Kardeşim vallahi bak.
Uf, sen sus Şevket. Bakın, kumar borcu dinimizce geçerli değildir. Şimdi ben bu arkadaşı buradan alıyorum gidiyorum, tamam mı?
Hop hoca, hoca dur bir dakika şimdi. Bu sizin camiada böyle olabilir ama bizim camiada mümkün değil. Arkadaş öyle alıp gidemez. Racona ters. Vereceksin parayı, alacaksın arkadaşı.
Kardeşim. Ne olursun. Çok fena ezdiler beni. Şu halime bak Allah'ını seversin. Sen pokerin kralısın. Otur şunları perişan et ne olur.
<laughs> Hoca ne anlar pokerden değil mi? Adam akşam iki fiske vurduk, kafayı sıyırdı. Denize atsam balıklar yemez.
Ulan Şevket, ben sana kumar oynamayacaksın demedim mi lan?
Kardeşim şimdi bunu tartışmanın zamanı değil tamam. Bak şu zor durumdayız. Günah vebali benim boynuma. Otur oyna ne olur ya.
Bir sus Şevket ya, bir sus ya.
Kardeşim ringe çık dövüş. Al şunların boyunun ölçüsünü. İndirsene aşağı hepsini.
Ne ringi lan?
Ring ring işte dövüş ringi var ya.
Ha, <laughs> naçizane görüyorsunuz hocam. Küçük bir dövüş kulübümüz var. Bahisine müsabakalar yapılıyor işte.
Beyefendi bakın, bu işin başka bir oluru yok mu?
Hocam, ya parayı getirirsin, arkadaşı alırsın ya da çıkartırız ringe, kum torbası gibi antrenman yaparız üstünde. Olacağı bu.
Peki en iyi adamını yenersen bırakacak mısın bunu?
<laughs> En iyi adamım mı? Hocam, var gitsen mescidine, camine. Bu işler nazik adamların işleri değil.
Tamam tamam, dövüşeceğim hadi.
Ya sen kim, dövüşmek kim hoca? Allah.
Bak birader, ben de laf bir kere ağızdan çıkar, tamam mı? Dövüşeceğim diyorum sana. Ha sen tırstıysan mevzu başka.
Sen kaşındın hoca. Günah varsa da boynuna. O vakit seni bir test edelim. En iyi adamım da değil, ortalama bir adamımı çıkartacağım karşına. Tangut, hazırlan oğlum. Hadi hoca, görelim maharetini. <laughs>
Ay Şevket. Anam. Tankut bu mu abi?
Oha! Helal olsun be kardeşim be. <laughs> Ah. Kardeşim o ne efsane bir yumruktu be. Torunlarıma anlatacağım şerefsizim.
Merak etme, eve gidelim, torunlarını anlatacağım. Daha güzel hikayeler çıkartacağım ben sana. Tamam mı birader, bitti mi? Arkadaşımı alıp gidiyorum şimdi. Düş lan önüme.
Eyvallah tabii.
Hoca, dur. Nereye gidiyorsun? Hani en iyi adamımı yenecektin? Kemik kıranı yenmeden arkadaşını götüremez.
Kemik kıran kim ya?
Bu gece yarısı bahisli müsabaka var. Kemik kıranı yenersen arkadaşının borcunu silerim. Yenilirsen arkadaşını silerim. Şimdi bu gece arkadaşlar sizi burada ağırlasınlar maç saatine kadar. Sonra görüşürüz.
Kardeşim aslına bakarsan dış görünüşe aldanmamak lazım. Hem yaşlı hem alttan kilo yapmış. Bence kofti bu. Korkmana gerek yok.
Sus lan. Hala konuşuyorsun be.
Ya ben konuşmayayım da kim konuşsun kardeşim? Adam arkadaşını sileceğim diyor.
Silseler de ben de rahatlasam.
Bu da bana bakıyor seni hayattan sileceğim diye. Onu ne yapacağız? Şevket senin Allah belanı versin. Bizi düşürdüğün şu durumlara bak ya.
Sağ ol kardeşim.